Merhaba arkadaşlar, ben dört yüz kırk bir Karan. Bu videoda sizlere, e, havada engine restart olayını anlatmaya çalışacağım. Yani senaryomuz gereği herhangi bir motor arızasından dolayı motorumuzun havada sustuğunu farz ediyoruz ve takiben tekrardan nasıl çalıştırmamız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle yani normal çalıştırma işleminden çok ciddi bir fark yok. Önemli olan motorumuzun sustuğunu anladığımız anda direkt motorumuzu start ikiye almak. Şimdi uçuşumuza devam edelim ve motoru manuel susturalım. Evet, motorumuz sustu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan start iki yaptım. Run lambam yandı.
Altitude.
Tekrardan R P M yükseliyor.
Warning.
Yalnız
Warning.
buradan trigger'e basarak gaz kolunu açıyorum ve tekrardan motor çalıştırma işlemine devam ediyorum.
Caution.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorum tekrardan çalıştı ve, e, direkt olarak emergency olarak, e, herhangi bir piste inişimi gerçekleştiriyorum. Havada motor çalıştırma işleminin prosedürü budur. Yani normalden bir farkı yok. Önemli olan havada motorumuzun sustuğunu anlamamıza mütakip derhal start iki yapıp ve trigger'e basarak gaz kolunu açmamızdır. Havada engine restart prosedürleri bunlardır. Herkese iyi uçuşlar diliyorum.